Profesör Doktor Ahmet Maranki bu kez de Manavgat Şelalesi'nde su terapisini anlatıyor.
Kainatın 5'te 3'ü 4'ü su, bedenimizin işte 5'te 4'e yakını su, %80'i su kilosuna göre. Burada önemli bir fonksiyon var. Demek ki biz bir kere suyla irtibatlıyız. Suyla terapi yapabiliriz, suyla tedavi yapabiliriz. Zaten dünyada bu yapılıyor. Su bir detoks aracıdır. Mutlaka suyla kendimizi, içimizi ve dışımızı yıkamalıyız. İşte görüyorsunuz müthiş bir su. Şimdi bu suyun içinde çok yoğun bir mineral var. Bu mineraller nereden geliyor? Bu sular biliyorsunuz kaynaklardan çıkıyor. Yani yer altından çıkıyor. Yer altındaki taşların içinde mineraller var. Bu mineralleri oralardan çıkarken bu sular alıyor ve en büyük özelliği de gökyüzüne çıktığında oksijenle birleştiğinde insan sağlığına çok daha faydalı unsurlar haline dönüşüyor.
Buharlaşan su zerreleriyle nasıl terapi yapılır?
Şu an suyun üstüne baktığınızda bakın burada görüyorsunuz yoğun bir buharlaşma var. Su zerreleri, bunu kendinize üstünüze çekebilirsiniz. Bu çok önemli. Bu bir terapidir bu. Şu anda dünyada ben Amerika'da ve Avrupa'da şunu gördüm. Avrupa'da Kneipp enstitüleri var, su enstitüleri var. Tamamen bu sularla terapi yapılıyor.
Psikolojik sorunları olanlara suyla ve su sesiyle terapi.
Psikolojik bozukluğu olanlar su odalarına alınır, su sesiyle tedavi edilirdi. Demek ki burada suyun bir tedavi metodu daha ortaya çıktı. Sesle terapi. Bakın şu sesi izleyin. Müthiş bir ses. Suyla psikolojik rahatsızlıkları çok güzel tedavi edebilirsiniz. Yani bir içe dönüş, içe bakış, ruhsal dengenin, bir astral seyahatin çok önemli bir fonksiyonlarını su sesiyle ve suyun kendisiyle icra edebilirsiniz. Çünkü su bizi yıkayıcıdır.
Profesör Doktor Ahmet Maranki hanımları uyarıyor. Yemeği kaynak suyuyla pişirin.
İnsanlık sağlıklı yaşamak istiyorsa mutlaka kaynak suyu içmeli. Yani kaynağından su içeceksiniz. Bugünkü sularla zehirleniyoruz. Mutlaka sular birkaç gün borularımızda, asbestli borularda, kurşun borularda bekliyor. Bu insan sağlığı için ciddi bir zarardır. Tabii yemek suyu da bizim bedenimize gelen bir sudur. Yani çocuklarımıza bol bol miras bırakıp uğraşacağımıza, insanlar çok acı bir şey ama sağlıklı sular alıp içmeyi ben öneriyorum kendilerine. Hem kaynatma sularında, hem yemek sularında, hem içme sularında mutlaka kaynak suyu içiniz diyorum.
Hocam orada diyorsunuz ki su sesi, o sesi dinleyerek, meditasyon yaparak birçok şeylerden arınabilirsiniz diyorsunuz.
Evet.
Yani hocam suların tedavi gücü nedir?
Şimdi bakın, bu Amerika'yı keşfetmeyelim. Amerika keşfedilmiş ama bunlar bize unutturulmuş. Biz ne yapıyoruz? Hatırlatıyoruz insanlara. Bakın Osmanlı ve Selçuklu 400 sene ki döneminde, 500 yıllık tarihinde Darüşşifalarda su sesiyle ve yeşil bir odada insanı oturtup kalp tedavileri yapmışlar. Su sesiyle tedaviler. Avrupa'da Kneipp enstitüleri. 54 tane enstitü şu an bunun tedavisini yapıyor. Suya giriyorsunuz, belli seviyelerde sıcak, ılık, biraz daha sıcak. Sizi yürütüyor tabiatın içinde. Suların belli bir seviyede gidiyorsunuz, bir adım atıyorsunuz, bu kadar çıkıyor. Buraya kadar geliyor geliyor, tekrar azalıyor. Suyla sizi temizliyor, sesiyle temizliyor. Bunlar tarihte var, yaşanmış, şimdi unutturulmuş. Sadece şimdi işte gidiyorsunuz, bir tane ilaç alalım, iyileşelim mantığı olmasın diye biz bunları anlatıyoruz. Suda çok büyük sırlar var, biliyorsunuz suda büyük bir oksijen var. Su temizleyici, işte suyun temizleyici gücünü inşallah bugün burada suyla detoks yapıyoruz. Suyla bedenimizi arındırıyoruz. Mesela yüzümüzü yıkıyoruz, elimizi yıkıyoruz. Nedir?
Veya su içiyoruz.
Su içiyoruz, iç detoksu yapıyoruz. İçimizi temizliyoruz. Bakın ben şimdi bir kongrede olandan bir suyla terapi uzmanı, Danimarka'dan bir uzman getirmiş elinde bir şişe su. 6 euroya satılıyor Avrupa'da. Ne var biliyor musun? Buzul suyu. Bak buzul suyu içiriyorlar, 6 euro yarım kilosu. Nedir diye alıp içelim dedik. Cidden buzağını eritirsiniz. Aynı onun suyu. Yani 6 euro, 12 milyona yarım kilo suyu tedavi diye satıyorlar. Bakın işte bizim konuştuklarımızı birileri üretti. Biz hala Manavgat Şelalesi, bakın tonlarca su denize akıyor gidiyor. Yani su akıyor, biz bakıyoruz.
Kıymeti bilinmiyor.
Bilinmiyor. Bu çok acı bir şey bu.
Vallahi doğru söylüyorsunuz.
Yani şu gördüğünüz gibi bunun önüne durun, sesini dinleyin, alın. Şimdi sular denizlere gidiyor, gökyüzüne gidiyor. Yağmur nedir? Rahmet derler değil mi Anadolu'da? Rahmet yağdı. Yere geldi, bereket oldu değil mi? Bereket üretti, elmalar, armutlar. Temizledi toprağı, bizi içtik. Affedersiniz tuvalete gitti, tekrar denizlere ulaştı, buharlaştı, gökyüzüne geldi. Tekrar yağmurla rahmet oldu, bereket oldu. Bakın temizliyor. Dışımızı temizliyor, içimizi temizliyor. Dışımızı abdest alıyoruz değil mi? Abdest nedir? Yüzümüzü yıkamak, değil mi? Yıkanmak, duş almak. Temizlik imanın yarısıdır diyor. Şimdi bize bunları unutturmuşlar. Demek ki bu neyle oluyor? Hep suyla oluyor.